Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'de arkadaşlar el bandı yapacağız kendimize. Onun dışındaki oyunlarda da olur. LoL gibi oyunlarda da bu parmaklıkları kendinize yapabilirsiniz. Şimdi hemen uzatmadan hemen videoya geçiyorum. Hadi başlayalım. İlk olarak arkadaşlar bir makas, bir tane iğne, bir tane de çorap lazım bize. Babet çorap olsa daha iyi olur. Çünkü buralarında misalen dokuma işlendiği için misalen lastik gibi bizim el parmağımıza daha iyi oturur. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Parmağımıza geçiriyoruz bu şekilde. Parmağımıza bu şekilde geçiriyoruz. Ondan sonra çekiştirip şu yüzük parmağının arasına sıkıştırıp çekiştiriyoruz tekrardan. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle buraya sıkıştıracağız. Şöyle halledeyim ben size göstereyim net olarak. Evet, bu şekilde yapıp parmağınızın arasına sıkıştıracaksınız. Hemen ipi bu iğneyi geçireyim, ondan sonra hemen devam edelim. Ya da arkadaşlar bir tane düğüm atın ki attığınız iplik geri tekrardan çıkmasın. Şimdi ipimiz hazır. İğnemize geçirmiş şekilde, altı düğümlenmiş şekilde iğnemizi hazırladık. Hemen çorabımızı tekrardan parmağımıza geçiriyoruz. Düğümü atmaya da arkadaşlar buradan başlamayın bakın. Baş parmağınızın tam uç noktasından başlamayın. Çünkü burada ekrana dokunduğunuz için ipe değer. İpe değdiği için de iyi verim alamazsınız. O yüzden arka taraftan başlayın, bu taraftan. Başlamadan önce de arkadaşlar diğer bir iğnemizi şu şekilde yaparsanız eğer size daha da kolaylık sağlayacaktır. Şöyle karşıya doğru geçirin. Sonra şuradan da şöyle. Şimdi birazdan zaten burayı düğümlememiz lazım. Ondan sonra da zaten makasla şu fazla olan kısmı keseceğiz sağlamlaştırdıktan sonra. Burada da kesme işlemimiz var. Şöyle dikkatli bir şekilde ipe zarar vermeden keseceğiz. Keselim.
I'm still waiting, waiting for the answers to the universe, waiting for someone to wake.
Şimdi bakın burada misalen düğümü eksik attığım için açıklık olmuş. Hata yapmışız. Oraya sonradan misalen yama yapabiliriz. Şimdi bakın çıkarıyoruz buradan. Şöyle göstereyim. Buradan şöyle çıkarıyoruz. Ondan sonra bunu ters çeviriyoruz. İçe doğru. Parmaklığımız hazır hale geldi. Artık güzel bir şekilde bununla oyun oynayabiliriz. Joystick'imizi iyi bir şekilde hemen hızlı hızlı hareket ettirebiliriz. Şunu da şöyle takayım. Bakın bu ona nazaran biraz daha gevşek, daha güzel. Yani siz de onun ayarını tutturabilirseniz güzel bir parmaklık çıkarabilirsiniz kendiniz evde. Şöyle göstereyim. Şunu da şuradan kestikten sonra sıkıntı kalmaz. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer şu video hoşunuza gitmişse arkadaşlar aşağıdan beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.